on beşinci yüzyıl şairlerinden Türkçenin Farsçaya bu denli üstünlüğü, bu denli genişliği ortadayken bu gerçek bilinmiyordu. Türk dili bırakılmak üzere idi. Recep Tayyip Erdoğan demedi mi? Atalarımızın mezar taşlarını okuyamıyoruz. Bakın, Türk dili bırakılmak üzereydi. Bugün burada Farsça konuşan Afganlar var. Arapça konuşan Araplar var. Kürtçe konuşanlar var. Türkçe konuşanlar var. Karman çorman ettiler her şeyi. Türk dilinin üstünlüğünü yok etmek için. Bu topraklardan silmek için. Bunlar içindir ki ben de gençliğimde geleneğe uyarak ilk şiirlerimi Farsça söyledim. Kendimi anlamaya başlayınca güçlükleri yenmek isteğiyle Türk diline döndüm ve onu düşünmeye başladım. O zaman gözlerimin önünde, buraya çok dikkat edin, Türk dilinin nasıl büyük bir frekans, nasıl büyük bir tanrısal bağ, nasıl büyük bir gökle bağ olduğunu iyi düşünün. O zaman Türk diline döndüm ve onu düşünmeye başladım. O zaman gözlerimin önünde on sekiz bin evrenden daha geniş bir evren belirdi. on sekiz bin alem. O evrenin süslerle dolu göğü bana dokuz gökten daha yüksek göründü. İncileri yıldır, cevherlerinden, gökteki yıldızlardan daha parlak, içine yabancı ayağı girmemiş, yabancı ayağı değmemiş bir gül bahçesine rastladım. Alişir Nevai rahmetle anıyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ü, Ulu Atay'ı, anayasada geçen Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi dili, ana dili Türkçedir kelimesini kaldırmaya çalışanlara sizler de karşı durmak zorundasınız. Yoksa yarın yerel halk National Geography videolarında küçük bir topluluk elinde mızrak, kıçında yaprak diye geçecek. Haberiniz olsun. Türk milleti, bundan haberiniz olsun.
Merhaba muhterem arkadaşlar. Açılışa çok değerli saygıdeğer Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci'nin Türk dili ile ilgili bilgi aktarımı videosuyla yaptık. Bu konuda bize çok kıymetli bilgiler ve yorumları dile getirdi.
Lütfen kendisini çok dikkatli dinleyin çünkü aktardığı bilgileri her yerde bulamazsınız. Bu arada dünya genelinde yüz on beş kütüphanede kitaplarının yer aldığı ve bazı ülkelerde ders olarak işletildiği Atatürk Atabey on dokuz Türk Ocakları Derneği, Atatürk Atabey on dokuz Türk Ocakları Avrupa Federasyonu Kurucusu Genel Başkanı, Kurtuluş İçin Kurtuluş Hareketi Büyük Şerefli Cephe Kurucu Lideri Genel Başkanı ve UKAP Partisi Genel Başkanı Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci'ye bizi her konuda bilgilendirdiği için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Var olun Atabey'imiz. Bugün Türk dilinin bugünkü durumu ve yayılma alanları ile tehlikede olan Türk lehçeleri konularını işleyeceğiz. Hemen ilk konuyla başlayalım. Türk dilinin bugünkü durumu ve yayılma alanları. Türkler tarihin eski devirlerinde olduğu gibi bugün de varlıklarını oldukça geniş bir coğrafyada sürdürmektedir. Dünya haritasına baktığınız zaman doğuda Moğolistan ve Çin içlerinden batıda Viyana'ya, kuzeyde Sibirya'dan güneyde Bağdat, Lübnan sınırı ve Kıbrıs içlerine kadar uzanan büyük coğrafyaya Türklerin yayıldıklarını görürüz. Günümüz şartları içerisinde eğitim, iş gibi çeşitli sebeplerle farklı bölgelerde yaşamak durumunda olan Türkleri de buna dahil edersek bu alan daha da genişlemektedir. Dünya Türklüğü yönlere göre adlandırılırken Hazar'ın batısında ve güneyinde kalan Türkler Batı Türklüğü, Hazar'ın doğusunda kalan Türkler Doğu Türklüğü, Karadeniz, Kafkaslar ve Hazar'ın kuzeyinde kalanlar Kuzey Türklüğü olarak adlandırılır. Bütün bu alanlarda konuşulan Türk dilinin biri Yakutça, diğeri Çavuşça olmak üzere iki uzak lehçesi vardır. Yakutça ve Çavuşça Türk dilinin metinlerle takip edilebilen devirlerinden daha önceki çağlarda ayrıldıkları ve ana Türk kitlesi ile temasları kesildiği için birer lehçe e, karakteri kazanmışlardır. Esasen Yakutça ve Çavuşça yüzyıllar boyunca birer konuşma dili olarak kullanılmış ancak on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda yazı dili haline gelmiştir. Bugün her iki lehçe de Kiril alfabesini kullanmaktadır. Bugünkü yazı dilleri şöyledir. Batı Türkçesi, Türkiye, Gagavuz, Azerbaycan, Türkmen Türkçesi. Kuzey, Doğu Türkçesi, Özbek, Uygur, Kazak, Karakalpak, Kazan, Başkurt, Kırım, Kırgız, Nogay, Karaçay, Malkar, Balkar, Kumuk, Altay, Hakas, Tuva Türkçesi. Tehlikede olan Türk lehçeleri. Günümüzde Türk dili üç değişik alfabe ve yirmiden fazla yazı diliyle varlığını devam ettirmektedir. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Yunanistan, Bulgaristan ve dağılan Yugoslavya'daki Türkler Latin temeline dayalı Türk alfabesini, dağılan Sovyetler'deki Türkler Kiril harflerine dayalı alfabeleri, Çin, İran, Afganistan ve Irak'taki Türkler Arap harflerine dayalı alfabeleri kullanmaktadırlar.
Azerbaycan, Türkmen, Özbek, Kırım, Gagavuz ve Karakalpak Türkleri Latin temeline dayalı alfabelere geçmişlerdir. Türk Cumhuriyetleri ve Muhtar Cumhuriyetlerinden bazılarında ise Latin temeline dayanan alfabeye geçiş hazırlıkları devam etmektedir. Batı Trakya bölgesinde ve Ege adalarında kalan yüz doksan bin kadar Türk ile Kıbrıs ve dağılan Yugoslavya'daki Türkler Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi alfabesini ve yazı dilini kullanmaktadır. Irak Türkleri yazı dili olarak Türkiye Türkçesini kullanırken Arap harfli Türk alfabesiyle yazmaktadırlar. Irak Türklerinden de Türkiye'ye göçenler bulunmaktadır. Suriye'nin kuzeyinde ve Lazkiye bölgesinde yaşayan Türklerin herhangi bir neşriyatı yoktur. Bunlar Türkiye Türkçesinin Güneydoğu ağızlarına yakın bir ağızla konuşurlar. İran'daki Azerbaycan Türkleri Şahlık rejiminin sonuna kadar yayın faaliyetinde bulunamıyorlardı. bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri Azerbaycan Türkçesi ile gazete, dergi ve kitap çıkarmakta, radyo yayını yapmaktadırlar. Kullandıkları alfabe Arap harfli Türk alfabesidir. Kırım Türkçesi aslında Kuzeydoğu Türkçesinin bir kolu olmakla birlikte Kırım bin dört yüz yetmiş beş bin yedi yüz yetmiş dört yılları arasında üç yüz yıl Osmanlı idaresinde kaldığından büyük ölçüde Batı Türkçesinden etkilenmiştir. bin yedi yüz seksen üç yılında Rus hakimiyetine giren Kırım Türklerinin büyük çoğunluğu muhtelif tarihlerde Romanya ve Türkiye'ye göçmüşlerdir. Türkiye'dekiler konuşma dili olarak Kırım Türkçesini hala kullanmakta, yazı dili olarak Türkiye Türkçesine bağlı bulunmaktadırlar. Kırımlılardan tahminen kırk elli bin kişilik bir grupla Amerika ve Kanada'da yaşamaktadır. Rus hakimiyetinden sonra geçen asrın ikinci yarısında Kuzey Kafkasya'daki bazı Karaçay ve Kumuk Türkleri de Anadolu'ya göçmüşlerdir. Anadolu'nun çeşitli bölgelerine yerleştirilen Karaçaylarla Kumuklar kendi ağızlarını konuşma dili olarak hala kullanmaktadırlar. Türkiye'de sayıları birkaç bin civarında Kazan ve Batı Sibirya Tatarı da bulunmaktadır. Birkaç bin Tatar da Finland, Finlandiya'ya yaşamakta ve Latin harflerine dayalı bir alfabe kullanmaktadır. Kafkasya'daki Karaçay ve Malkar Türkleri bin dokuz yüz kırk dört yılında Sibirya'ya sürülmüş, bin dokuz yüz elli sekizde tekrar yurtlarına dön-, dönmelerine izin verilmiştir. Bir kısmı hala sürgünde bulunmaktadır. iki bin iki yılı verilerine göre yaklaşık üç buçuk milyon Türk'ün başta Almanya olmak üzere Avrupa ve Arap ülkelerine, hatta Amerika ve Avustralya'ya beyin ve iş gücü dolayısıyla gittiklerini, bir kısmının oralarda kaldıklarını kaydetmek lazımdır. Kıbrıs Türklerinin önemli bir bölümü Türkiye'ye göçmüş, seksen bin kadarı İngiltere'ye yerleşmiş, iki yüz bin kadarı ise Kuzey Kıbrıs Türkiye'de, e, Türkiye Cumhuriyeti'nde kalmıştır. Türk dilinin bugünkü durumu için tablonun çok iç açıcı olduğunu söylemek zordur. Osmanlı Türkçesinin çekildiği yerlerde Türkçe gittikçe zayıflamaktadır. Dağılan Sovyetlerdeki Türk yazı dillerine Rusça kelimeler sokulmuş, uygulanan alfabelerle bazılarının fonetik sistemi alt üst edilmiştir. Türkiye'de Batı dillerine ait kelimelerin istilası yanında sadeleşme adına kültürsüz ve medeniyetsiz bir kabile diline doğru hızla yol alınmaktadır. Türkçenin zenginliklerinden, anlatım kolaylıklarından, inceliklerinden yararlanılmamaktadır. Kaba sözlerin ve argonun kullanımındaki sıklık her geçen gün artmaktadır. Sezgiye dayalı bir anlaşma yolu tercih edilerek günlük kullanımdaki kelimelerin sayısında bir azalma görülmektedir. Basın yayın organlarına ana dilimize gerek gereken önemin verilmemesi, saygının gösterilmemesi, bu alandaki kontrolsüzlük ve Türkçeyi koruma kanun, kanununun çıkarılmaması sebebiyle olumsuz bir gelişme gözlenmektedir. Bu olumsuzlukların yanında Türk dili ve Türklük alemi açısından son yıllarda e, aşağıda bazılarını sıraladığımız sevindirici gelişmenin olduğunu da belirtelim. Sürekli Türk Dili kurultaylarında Türk dünyasından bilim adamlarının da katılımıyla Türk dilinin bugünkü meseleleri, ortak yazı dili, ortak alfabe gibi konular tartışılarak bu yolda epeyce mesafe alınmıştır. Düzenli olarak Türk devletleri ve topluluklarıyla dostluk, kardeşlik ve işbirliği kurultayları yapılmaktadır. Türkçe konuşan ülkelerin devlet başkanları her yıl bir araya gelerek Türk dünyasının sorunları tartışılmaktadır. Fen, edebiyat fakültelerinin bazılarında Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümü açılmıştır. Kazakistan'daki Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi'nde bin dokuz yüz doksan birden beri Türkçe öğretim devam etmektedir. Yine Kırgızistan'daki Biş-, Bişkek Manas Üniversitesi'nde de Türkçe ile eğitim yapılmaktadır. Ayrıca Türk Cumhuriyeti, Cumhuriyetlerinden bazılarındaki üniversitelerde Türk Dili ve Edebiyatı bölümleri açılmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı'nca Türk Cumhuriyetlerinde açılan Türk, Türkiye Türkçesi öğretim merkezleri, ilk öğretim okulları ve Anadolu Lisesi statüsündeki okullarda eğitim öğretim devam etmektedir. Orta dereceli okullarımızdaki Türk Dili ve Edebiyatı dersinin müfredat programına dış Türklerin edebiyatlarından örnekler de dahil edilmiştir. Türk Cumhuriyetleri ve akraba topluluklarından gelerek Türkiye'de yüksek öğrenim gören gençler eski bağların yeniden canlanmasında köprü görevini üstleniyorlar. Y G S'de Türk Cumhuriyetlerindeki üniversiteleri tercih ederek aynı maksatla buralara giden gençler soydaşlarıyla kaynaşma imkanını da buluyorlar. Çağdaş Türk lehçelerinin çoğunun grameri Türkiye Türkçesiyle de yazılmıştır. Yeni bir alan olarak lehçelerle ilgili çalışmalar ağırlık kazanmıştır. Atatürk Kültür Merkezi Başkanlığı'nca yürütülen Türk Dünyası Ortak Edebiyatı Projesi kapsamında dört ciltlik Türk Dünyası Edebiyat Metinleri Antolojisi, üç ciltlik Türk Dünyası Edebiyatçıları Ansiklopedisi ve iki ciltlik Türk Dünyası Edebiyat Kavramları ve Terimleri Ansiklopedik Sözlüğü iki bin bir yılında yayımlandı. Kültür Bakanlığı tarafından başlangıcından günümüze kadar Türkiye dışındaki Türk Edebiyatları Antolojisi'nin en son on altıncı cildi yayımlandı. Türk Projesi dünyanın en büyük tarih araştırma projesi olarak Yeni Türkiye Araştırma ve Yayın Merkezi tarafından hayata geçirildi ve toplam yirmi bir bin sayfadan oluşan yirmi bir ciltlik Türkler Ansiklopedisi yayımlandı. Türk Cumhuriyetlerinin tarih konusunda müstakil kitaplar farklı alfabelerle basılmıştır. Sözlüklerle ilgili çalışmalar devam etmektedir. Türkmen Türkçesi Sözlüğü, Gagavuz Türkçesinin Sözlüğü, Karaçay Lehçesi Sözlüğü gibi sözlüklerden bir kısmı Türkiye Türkçesi ile yayımlanmıştır. Karşılaştırmalı Türk Lehçeleri Sözlüğü bin dokuz yüz doksan bir yılında tamamlanarak basılmıştır. Türk Kültürünü Araştırma Enstitüsü epeyce uzun bir zamandan beri yayımladığı Türk Kültürü adlı dergisinde Türk dünyası ile ilgili gelişmeleri, yenilikleri, kültür faaliyetlerine yer vermektedir. Türk Dil Kurumu altı ayda bir yayımladığı Türk Dünya Dil ve Edebiyat Dergisi'nde Türk lehçeleri ile ilgili yazılara yer vermektedir. Yıllardan beri yayımlanan Kardeş Edebiyatlar Dergisi'ni de burada özellikle anmak gerekir. Ankara Üniversitesi Tömer bin dokuz yüz doksan beş yılından beri iki ayda bir Türk, Türk Lehçeleri ve Edebiyatları Dergisi'ni çıkarmaktadır. Birçoğu T C Kültür Bakanlığı tarafından yayımlanan Türk lehçeleri ve edebiyatçılarından seçmeleri oluşturulan antolojileri ve bu lehçelerin seçkin edebi, edebi eserlerin Türkiye Türkçesine aktarılmış ve e, şekliyle bulmak mümkündür. Yurt dışındaki Türklerin çeşitli dernek ve kuruluşlarınca yayımlanan dergileri her geçen gün yenileri eklenmektedir. Türkiye'li iş adamlarının Orta Asya'nın hemen her yerindeki ticari faaliyetleri buralarda Türkiye Türkçesini öğrenmeyi cazip hale getirerek Türkçenin İngilizceden daha muteber bir dil olmasını sağlamıştır. Türk boylarının yaşadıkları yerleri bin dokuz yüz doksan yılı öncesinde haritada gösteremeyecek vatandaşlarımız bile ticari faaliyetlere katılma veya inşaat sektöründe çalışma gibi sebeplerle bu, yeter, bu yeterli yet- yerleri artık çok iyi bilmektedir. Görüldüğü gibi Türkler geniş bir coğrafyadalar. Coğrafya olarak e, yazı dilleri ikiye ayrılmış. Batı Türkçesi ve Kuzeydoğu Türkçesi olarak. Aslında yaşam tarzı, gelenek, görenek ve benzeri şeylere bakıldığında Türkler özünde bir, aynı. E, fakat günümüz şartlarına geldiğimizde kendi ülkemiz Türkiye örnek alırsak, çağ ilerledikçe, dijitalleştikçe özümüzden koptuk. Yabancılara, Avrupalıların yaşam tarzlarına özendik. Yeni toplum olarak özümüzden uzaklaştıkça alışkanlıklarımız, giyim kuşam, sosyal aktiviteler, gıda sektörü, eğitim ve Türkçe dilimize yabancı kelimeleri daha fazla kullanmaya başladık. İhracat hemen hemen bitti denilecek kadar az. Her şeyi ithal etmeye başladık. Neden? Bizim ülkemiz her yönden çok bereketli, verimli. Türk insanımız zeki. Neden üretimi bırakıp başka ülkelere muhtaç hale geldik, geliyoruz? Her şeyi ithal ettikçe gelirimizi yurt dışına gönderir olduk. Üretim durduğu için işsizlik her geçen gün arttı, artıyor. Kısacası acilen özümüze dönmeliyiz. Geçenlerde seyrettiğim bir videonun yorum kısmında bir şöyle yazmış. En fazla yirmi yirmi beş yıl geriye gidip o sistemle ülkemizi yönetsek şimdi elli yıl birden ileride oluruz. Buna benzer bir şey demiş, yazmış.
Ben şahsen nene ve dedelerimizle yaşadığımız o dönemleri özledim. O dönemlerde büyüklerimiz bizim belki hurafe dediğimiz şeyleri uygulayarak en doğru ata alışkanlıklarını yapıyorlarmış. En kısa zamanda özümüze dönmeye çağrıda bulunarak kapanışı Atatürk'ümüzün sözüyle yapmak istiyorum. Dilini kaybetmiş bir millet yok olmaya mahkumdur. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk. Başka bir programda görüşmek üzere, hoşça kalın.